Arkadaşlar merhaba, More to Read iki kitabından metin çevirileri serimize, makale çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte otuz sekiz numaralı makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Makalemizin başlığı Are Feminists Alienating Women from the Sciences? Feministler, alien uzaylı demek biliyorsunuz. Bu alienate de yabancılaştırmak demek. Feministler kadınları bilimlere yabancılaştırıyor mu ya da bilimlerden soğutuyor mu olarak da çevrilebilecek bir kelime. Why are there still so few women in the natural sciences? Neden hala çok az kadın var? E, doğal bilimlerde ya da fen bilimleri olarak da alabilirsiniz. Are the hard sciences really the last bastions? E, bastion arkadaşlar kale burcu demek. Zor bilimler gerçekten kale burçları gibi mi? Of male chauvinism, erkek şovenizminin kale burçları mı? Yani kadınlar için engel. Or is something more complex going on? Yoksa diyor e, daha kompleks bir şeyler mi oluyor? Go on, devam etmek. The traditional feminist analysis of the factors, geleneksel şöyle faktörlerin geleneksel feminist analizi analizi that made science an unlikely career choice for women. Peki nasıl bir analiz bu? Ki bu analiz, e, faktörlerin analizi nasıl bir analiz? Ki o e, bilimi made science an unlikely career choice for women, kadınlar için pek de muhtemel olmayan bir kariyer seçimi haline getirdi. Began, began by documenting the long history of discrimination faced by women scientists. Nasıl başladı bu faktör analizi? Ee, belgeleyerek, documenting the long history of discrimination, ayrımcılığın şöyle kadın e, bilim e, insanlarının, kadın bilim insanlarının yüz yüze kaldığı ayrımcılığın uzun tarihçesini e, dokümente ederek, belgeleyerek başladı. Secondly, ikinci olarak, the analysis, analiz focused on social, socialization and gender stereotypes. İkinci olarak analiz diyor, e, sosyalleşme ve cinsiyet önyargılarını yargıları üzerine odaklandı. Şimdi bunlara da örneklendirme yapıyor. Such as how little girls were encouraged to play with dolls and were deprived of such toys as Lego sets. Peki ne gibi önyargılar? Ee, küçük kızların nasıl nasıl e, oyuncak bebeklerle oynamaya teşvik edildikleri and were deprived of such toys as Lego sets ve Lego setleri gibi oyuncaklarla oynamaktan mahrum edildikleri gibi. In high school science laboratories, işte kolej ya da yüksekokul, bazı ülkelerde lise anlamına gelir. Fen laboratuvarlarında feminists noted, feministler dikkat etti, belirledi. The girls were the ones who recorded data. Kızlar e, veriyi kaydedenlerdi. And wrote up the lab reports ve laboratuvar raporlarını yazanlardı. While iken ne olurken the boys dissected frogs. Dissect işte parçalayıp kısımlarına ayırma. Erkekler işte laboratuvarda e, kurbağaları parçalarken and wired up circuits e, ve işte devreleri, elektrik devrelerinin kablolarını e, çekerken with capacitors, capacitors and galvanometers. Yani bunlar da arkadaşlar e, aletler, işte devre yaparken laboratuvarlarda, fen derslerinde e, kullanılan e, aletler bunlar da. E, capacitor, capacitor ve kapasitör zaten Türkçesi bunun ve galvanometrelerle erkekler elektrik devreleri yaparken e, efendime söyleyeyim ve e, laboratuvarda kurbağaları e, işte bölümlerine ayırır incelerken e, kızlar ne yapıyordu diyor. Kızlar veriyi kaydediyorlardı e, ve laboratuvar raporlarını yazıyorlardı. Pasifler yani. The traditional feminist, geleneksel feministler believed that, inanırdı ki for women to feel at home in science, e, kadınlar için, kadınlar için bilimde kendini rahat hissetmek, to feel at home in science. Evet, the uh, traditional feminists believed that for women to feel uh, at home in science, kadınların kendilerini bilimde rahat hissetmeleri için, için to feel, special initiatives to make it accessible, evet, e, özel girişimler, bunu erişilebilir kılacak özel girişimler and interesting ve erişilebilir ve ilginç e, kılacak özel girişimler kızlar için would have to begin, e, başlamak zorundaydı as early as in preschool, okul öncesi kadar erken bir dönemde and continue all the way through graduate school ve okuldan mezun oluncaya kadar bütün e, süre boyunca devam etmeliydi. And the early years of postdoctoral training ve gene gene doktora sonrası eğitimin ilk yıllarında da devam etmeliydi. Yani E, kadınların kendilerini bilim konusunda rahat hissetmeleri için özel bir takım girişimlere ihtiyaç e, vardı geleneksel feministlere göre. E, bilimi kadınlar için erişilebilir kılmak ve ilginç kılmak için. Ve bu girişimler e, ta işte okul öncesi dönemde başlatılmalıydı. İşte okuldan mezun olana kadar da devam etmeliydi kadınlara özel girişimler ve hatta doktora sonrası eğitimin ilk yıllarında da. Actually, aslında gerçekte they took for granted, e, hafife almak demek take for granted, e, that more women should become scientists. Onlar daha çok kadının bilim insanı, bilim insanı olması e, gerekliliğini hafife aldılar. They assumed that, onlar farz etti ki once the barriers, yani böyle kabul ettiler. E, the, once the barriers of overt e, sexism, overt açık demek, seksizm de cinsiyetçilik. Bir kez, bir kez açıkça yapılan cinsiyet, e, evet, e, cinsiyetçiliğin bariyerleri and gender stereotyping ve cinsiyet önyargıları were removed, kaldırıldığında bir kez, there would be no other important reasons, başka e, işte diğer önemli sebepler olmayacaktı for women, kadınların kadınların not to value and enjoy science as much as men do, erkeklerin yaptığı kadar yaptığı kadar <clears throat> bilime değer vermemeleri ve ondan zevk almamaları için başka önemli sebepler olmayacaktı. Bir kez e, ne olduğunda işte e, açık cinsiyetçilik ve cinsiyet e, ön yargıları kaldırıldığında böyle düşündü geleneksel feministler. They thought, onlar şunu düşündüler, how ignorant and unjust it was to assume that women might be, şöyle alayım kaydı, evet. Onlar, they thought how ignorant and unjust, ne kadar ne kadar cahilce ve adaletsiz olduğunu düşündüler. It was to assume that, şunu farz etmenin, women might be better suited to deal only with matters of, işte kadınların daha iyi konum bulacağını, kadınlara daha uygun düşeceğini, uğraşmanın to deal only with matters, sadece şu meselelerle uğraşmanın daha uygun düşeceğini, e, Kinder, Küche and Kirche, bu Küche mutfak, e, Almanca, Kirche de Almanca, kin, e, Kinder, e, bunlar zaten Almanca ifadeler hepsi. Kinder de çocuklar demek. Çocuklar, mutfak ve zaten parantez içinde İngilizcesinde veriyor. Uğraşmanın daha uygun olacağını. Yet yine de yine de these theorists, bu teorisyenler without being aware of, işte farkında olmaksızın come perilously close to saying just that, tehlikeli bir şekilde yaklaştılar tam da bunu söylemeye diyor.
According to traditional feminist analysis, geleneksel feminist analize göre, according to göre, the problem was to discover, problem şunu keşfetmekti. How to remove the distorting factors. E, distorting çarpıtan, bozan demek. E, evet. E, çarpıtan, bozan faktörlerin nasıl kaldırılacağını keşfetmekti problem. So that olabilsin diye, ne olabilsin diye kaldırıl kaldırılacak bu çarpıtan, bozan faktörler. Women could fit comfortably into science. Kadınlar konforlu bir şekilde e, bilime adapte olabilsinler diye. The new feminist agenda, yeni feminist ajandası, yani feministlerin <clears throat> e, yeni feministlerin e, önlerine koydukları hedefler, ajanda. On the other hand, diğer taraftan is quite different, oldukça farklı. Science must be changed so that, bilim değiştirilmeli, so that olabilsin diye, ne olabilsin diye, it fits women's special talents, o kadınların özel yeteneklerine uyabilsin, and thus ve bu şekilde becomes a suitable occupation for a woman to pursue, bir kadının bir kadının peşinden gidebilmesi için uygun bir meşgale haline gelebilsin. Although feminists themselves often understate, understate the conflict, her ne kadar feministlerin kendileri sık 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 eksik ifade etse de understate the conflict, bu çatışmayı, bu tezatı, the traditional and new imperatives, e, işte e, geleneksel ve yeni imperative zorunluluklar for feminist reform, feminist reform için geleneksel ve yeni zorunluluklar are in opposition to each other, birbirine muhalefet eder nitelikte. In opposition, muhalefet içerisinde. Traditional feminist, geleneksel feministler wanted, istiyorlardı, little girls to overcome their anxiety, küçük kızların, küçük kızların e, endişelerinin üstesinden gelmesini de istiyorlardı. About math and learn statistics, matematik ve istatistik öğrenme konusunda. While iken ne olurken new feminist, yeni feministler ya da diğer taraftan yeni feministler want science to become less quantitative, e, bilimin daha az niceliksel olmasını istiyorlar. That is, yani yani accommodate the qualitative methods of inquiry, Şimdi e, nicel nicel sorgulama metotlarını, evet, barındır to barındırmak, evet, yani şunu istiyorlar. E, to accommodate the qualitative methods of inquiry, işte e, nicel nicel sorgulama metotlarını barındırmasını istiyorlar. At which women are claimed to excel. E, işte kadınların kadınların ilerleyebileceği, sivrilebileceği iddia edilen. Yani nedir? Ee, kadınların kendini rahat hissedeceği, hissedebileceği bir şekle sokmaya çalışıyorlar bilimi. Bu söyleniyor. Whereas, whereas, hal böyleyken traditional feminist, geleneksel feministler believed that, inanıyordu ki science, e, evet şöyle alayım. Science should be an equal opportunity career. Geleneksel feministler işte bilimin e, eşit fırsat kariyeri olmasını istiyorlardı. Tabii kimin için? Kadınlar ve erkekler için. Their successors, onların halefleri, yani onlardan sonra gelenler, geleneksellerden sonra gelenler, feministlerden, argue that, ileri sürüyor ki ya da iddia ediyor ki science like football, futbol gibi bilimde is intrinsically oriented, intrinsically özünde, özünde e, işte oryante edilmiştir. E, toward males, yani erkeklere göre e, çıkışı erkeklere göredir ya da erkeklere göre yapılmıştır. Erkeklere göre yapılmıştır. Futbol gibi bilimde, bilimde oryante edilmiştir. And finally, ve nihayet, that is saturated with patriarchal male values, ve diyor bu bu bilimin bu bilim doygunluğa ulaşmıştır. Ataerkil erkek değerlerle. Thus, bu nedenle New Feminists believe, yeni feministler inanıyor ki science will have to be revolutionized, bilimde reform yapılmalı, devrim yapılmalı before it will be an acceptable calling for women, o kadınlar için kabul edilebilir bir çağrı haline gelmeden önce. Yani ne diyor? İşte erkek, ataerkil bir toplumda yapılan, efendime söyleyeyim, ve erkek değerlerine doymuş bir bilim var. Bu bilimde reform yapılmalı. Why are these new feminists so opposed to science? Neden bu yeni feministler bilime bu kadar muhalifler?
Their most fundamental belief is that, onların en e, radikal, en köklü inancı şu ki, the very methods of science, science'ın kendi metotları, kendi metotları e, predispose it to be more useful for evil than for good. Predispose yatkın hale getirmek demek. E, evet, onu, onu, onu iyiden çok kötü için daha kullanışlı bir hale getiriyor. Some feminist philosophers, bazı feminist filozoflar argue that, ileri sürüyor ki, the agenda of the hard sciences, zor bilimlerin ajandası, has always been, yani çalışma, araştırma sahası ya da hedefleri, has always been to dominate nature, her zaman her zaman doğayı domine etmek, yani doğaya baskın çıkmak olmuştur. And to penetrate her secrets, ee, işte nedir? Ve e, onun gizemlerini, sırlarını nüfuz etmek ya da penetrate delip geçmek demektir. Yani e, gizemlerini deşmek. They also add that, onlar aynı zamanda aynı zamanda e, ilave de ediyorlar ki the very process of analyzing the workings of natural systems, e, evet, doğal sistemlerin e, evet, analyzing the, evet, doğal sistemlerin çalışmasını analiz etme süreci is seen as intrinsically destructive. Ee, yani e, özünde intrinsically e, nedir? Özünde özünde e, yok etme yönelimlidir. In their e, view, intrinsically özünde demek, destructive de yok edicidir. In their view, onların görüşüne göre, e, the much vaunted scientific goals of objectivity, evet, tarafsızlığın tarafsızlığın işte çok övünen, vaunted, bilimsel hedefleri, controlled experiments, işte kontrollü deneyler, isolation of variables, değişkenlerin e, izolasyonu, izolasyonu, evet, precise measurements, precise de kusursuz demek, kusursuz ölçümler, ölçümler, e, quantitative, niceliksel analizler and abstract theoretical models ve soyut teorik modeller are all seen, bunların hepsi görülür, as potentially dangerous, potansiyel olarak tehlikeli görülür, to both the natural system, her ikisine de, hem doğal sisteme e, e, incelenmesine, the natural system being studied, hem doğal sistemin incelenmesine and, e, hem de hem de e, psyche of the e, researcher, evet, hem de araştırmacının ruhuna diyor. Ruhu açısından potentially tehlikeli bir şey, potansiyel olarak tehlikelidir.
Accordingly, buna göre ya da e, bununla aynı şekilde ya da buna göre, if little girls don't have the stomach for dissections, eğer küçük kızların parçalamak, e, parçalayıp işte ayır, ayrıştırmak ve incelemek için mideleri yoksa, or the patience to work out vector representations of the stresses, e, ya da ya da e, küçük kızların sabrı yoksa üzerinde çalışmak için, neyin üzerinde çalışmak? E, işte stres, gerilme, gerilmenin gerilmenin vektör e, temsilcileri üzerinde çalışacak temsilleri, gerilmenin vektör temsilleri üzerinde çalışacak sabrı yoksa, nerede peki bu gerilmeler? In a beautiful spider web, güzel bir örümcek ağındaki gerilmelerin vektör temsilleri üzerinde çalışacak sabrı yoksa ya da mide parçalayacak e, laboratuvar ortamında, we should e, evet, we should congratulate them, bizim onları tebrik etmemiz gerekir. Not try to socialize them into the narrow e, evet, yani onları tebrik etmemiz lazım. Onları sosyalleştirmeye çalışmamamız lazım. Into the narrow and often life-destroying habits of white male scientists. İşte e, beyaz erkek e, bilim e, insanlarının, evet, hayat yok eden, e, ge, genellikle hayatı yok eden işte alışkanlıkları ve tamam, into the narrow and often, ha, yani beyaz erkek e, bilim insanlarının bilim insanlarının dar, sığ ve genellikle de hayatı yok eden alışkanlıklarının alışkanlıklarıyla tanıştırmamamız lazım. Socialize, e, sosyalleştirmek bu anlamda. Science has already profited from the responsible feminist critics. Yani bilim diyor çoktan e, kar elde etti, fayda elde etti. Sorumluluk sahibi feminist eleştirilerden. And should continue to do so, ve böyle yapmaya da devam etmesi gerekir. Just as the influx of refugees changed American science during World War the Second. E, tıpkı diyor, tıpkı, tıpkı İkinci Dünya Savaşı sırasındaki sırasındaki influx akın demek, işte mülteci akınının Amerikan bilimini değiştirdiği gibi. It can be expected that e, beklenebilir ki as more women and members of minority groups enter science, Ezdikçe daha fazla kadın, kadın ve azınlık gruplarının üyeleri bilime girdikçe they too will influence, too dahi anlamında, onlar da etkileyecekler. Both the research priorities, hem both and hem araştırma önceliklerini and the ethos of science, hem de e, bilimin ahlaki yapısını, ethos. Science can be improved in many ways. Bilim birçok yoldan iyileştirilebilir, geliştirilebilir. But there is no doubt that, ama şüphe yok ki, past scientific discoveries, geçmişteki bilimsel keşifler, işte range sıralanmak, ranging from better contraceptives to computers, daha iyi doğum kontrol haplarından bilgisayarlara kadar, have already played, çoktan oynadılar, a crucial role, hayati bir rol oynadılar, in the liberation of women, kadınların özgürleşmesinde. What a tragedy it would be if feminists themselves were to alienate women uh, from such a powerful and beautiful repository of knowledge about the natural world. What a tragedy it will be. Yani diyor ki ne büyük bir trajedi olurdu ya da nasıl bir trajedi olurdu eğer feministlerin kendileri kendileri were to, ecek acek anlamındadır bu, kadınları e, soğutacak olsaydı, e, neyden soğutacak olsaydı? From such a powerful, böylesine güçlü, and beautiful, ve güzel bir güzel bir e, bilgi madeninden, mahzeninden, about the natural world, doğal dünyaya dair. Bir başka videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.